Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Brawl Pass alacağız. Yani bundan tam gösteremiyorum. Bu iki yüz yetmiş dokuz T L'likten. Şimdi burada videoyu Evet arkadaşlar, başarıyla aldık. Şimdi ödüllerini de alıyoruz. Ondan sonra yüz kredi. Bunun yüz mücevher, bin altın. Oyuncu rozeti, yüz kredi, yüz mücevher, on elmas, rozet, bin işte yüz mücevher, bu, bunu da alalım. Al, al. <laughs> Ben destansı karakter almayı düşünüyorum. Açıkçası bin kredi pek istemiyorum. Çünkü Sam'i alacağım. Sam. Bir bakalım neler var. Sam dışında alabilir miyim? Yok. Sam. Allah. Heh. Aldık. Uh. Şimdi yüz elmas. Ay yüz kredi. Bunu da al. Al. Bu. Al. Baya uzun sürecek almak. Al. Aldım. Ben buralara hızlıca geçeyim. Uf, yoruldum ya. Alırken yoruldum. Oyuncu şim, şim, simgesi. bin altın. Ve kostüm. Evet. Piper'ın kostümü. Kasa Obaki Piper. Şimdi paketleri açalım. Ender. Destansı. Ender. Ender. elli altın. yüz altın. Ender. A gizemli. iki yüz kredi. Spike'ı da açacağız, az kaldı. Şimdi kaç altınımız var? Ha. Ben Bibi'yi maxlayacağım. Çünkü Bibi'yi seviyorum. Hmm. Şimdi hiper şarjını alabiliyor muyuz şutunun? Şutu burada. Alamıyoruz. Elmas da alabiliyor muyuz? Hayır. Hmm. Tamam. Bibi'nin hiper şarjı çıkmıştı bize. Yanlış hatırlamıyorsam evet çıkmıştı.
Şimdi geriye kalan altınla ne yapabiliriz? Bibi'ye yıldız gücü alabiliriz. Sayı vuruşu diyor. Bibi sayı vuruşu çubuğu dolduğunda yüzde on iki daha hızlı hareket eder. Bibi... Hmm. Başka bir yıldız gücü alabiliriz aslında. Hangisini alalım? Hmm. Şuraya bakalım, yok. Bence biriktirelim. Şimdi elli beş karakterimiz var. Aa, aslında bizim Sem'imiz var ya. Bir seviye basalım hadi Sem'e. Şimdi Bibi oynayalım. Savaş topunda. Maça girdik. Bakayım on bir seviye Bibi nasıl? Şimdi Edgar'a yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Ha. Topu aldım. Çok kolay olacak gol. Hı. Şimdi Bibi'nin hiper şarjı da çok iyi. Çok hızlı da doluyor. Hadi. Hadi. Atma atma. Bir hiper şarjı deneyelim ya. Şimdi yirmi dört bin kupa olduk. üç yüz altınımızı alalım. Bakın gördüğünüz gibi biriktiriyorum ben. beş bin yapıp şutunu hiper... Oha! bin altın çıkması yok mu? Abi hiper şarj verdi ya. bin altın vermeseydi daha iyiydi bu arada. Abi bin hiper şarj vermeseydi daha iyiydi. Bari şutuya verseydi verecek şimdi. Evet. Öldürdük. Pas at. Neyse en azından. Buradan gol atabiliriz belki. Olmadı. Hiperimiz de olsun. Sonrası kolay olacak.
Abi biraz Bibi oynamak da zor. O yüzden ben pek iyi oynayamıyorum. Hayır. Hayır. Abi ya. Ne yapıyor bu? Gol be. Hiç beklemezdim ama attı. Helal olsun. Hadi dik. İmparator Y T B ne yapıyorsun? Tamam, öldürdük. Pro King ne yapıyor? Aa, iyi yaptı. Hı. Hadi at at. Pas at at. At pas at, ne yapıyorsun? Ya İmparator Y T B ne yaptın ya? Al pas. Hadi gol be. Yes, bu kadar. İyi. yirmi sekiz kademe ve altın üç. Ay, demir üç. Bronz üç. yetmiş beş. Yakın zamanda Spike'ı açacağız. Acaba desem şu an hmm, merak ettim. Alabiliyor muyuz hiper şarjı? Hadi ama. Gole odaklanın. Gole gole. Öldürme önemli değil. Öldürsen de bir şey olmuyor yani arkadaş. Gol yiyecek. sekiz bit hala bana vuruyor. Evet, bu maçı da yendik. Şimdi bir maç daha girelim. Gibi otuz kademe yapacağız.
Oo. Karşı biraz güçlü.
Mister Bat wants to play. Chew on this.
Evet, şurada. Cam bastım. Uf, gol. Şimdi çok az kaldı arkadaşlar otuz kademeye. Oo. İki maç kaldı. Hmm. Şimdi takımdaki Matei'den biraz şüpheleniyorum. Evet, biraz doğru. Şüphelenmem de mantıklı. Aa! Adam arkamdan bıçakladı beni. Matei öyle yapmasa daha mantıklı olacak. Şimdi burada dümdüz ilerleyelim. Şu an hiçbir rakibimiz yok. Vur. Uf, var ya. Orada çok iyi hareketler yaptı Lapse. Adamsın be. Gol. Evet arkadaşlar, son maçtayız. Son maç. Bir bakalım şutunun hiper şarjını alabiliyor muyuz? Hmm. Yok, yirmi dokuz elmas istiyor. Oradan geçiyormuş gibi yaptı. Ama Poco biraz bakın darlayıcı oynuyor. Şimdi burada biraz zorlandık.
Atamadım istediğim gibi. Neyse burada attım golü. Ne yap? Ne oldu orada? Neyse attık. Arkadaşlar ne oluyor? otuz kademe mi olacağız ve
I'm a cool cat.
çok hızlı geçti. Al bastır. Vur boş kale. Ah ya. Biraz kalenin içine doğru gitseydi aslında gol olabilirdi.
I'm a cool cat.
Bastır vur. Bastır atarız ya. Bastır iyi. Çok iyisin. Bekleyin. Ben şu... Evet. İyi yaptım bunu.
Now you see how it's done.
Hadi taş basamıyorum ki ben. Tamam. Biz bu maçı net kazandık arkadaşlar. Evet. Maç kazanacağımız için biz ben zamanı oynuyorum. Bana gel. Bana at. Bana at bana. Neden oraya attın ya? Şimdi belki maçı kaybedeceğiz. Neyse. Evet arkadaşlar kazandık maçı. Gerçekten otuz kademe gibi. Gönder. Hmm. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün Brawl Pass aldık ve Bibi otuz kademe yaptık. Neyse hadi görüşürüz.